Herkese selam arkadaşlar. Ben Oğuz. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere vinççilik mesleğiyle ilgili bazı şeyler anlatacağım. Öncelikle e, bu işe nasıl başladığımı anlatayım. Bu iş benim babamın mesleği, babamın işi. Ee, babam uzun yıllar bir firmada operatörlük yaptı. Daha sonra kendi makinesini almaya karar verdi. iki bin on iki yılıydı. iki bin on iki yılında kendi makinesini almaya karar verdi. Kendi makinesini aldıktan sonra beni de yanına çırak olarak aldı. İşte çıraklıktan başladım. Yıllarca babamın yanında şoförlük, operatörlük, vinççilik öğrendim. Yani vinççiliğin, e, vinççilerin genel yaptığı işleri öğrendim. Halat bağlamayı, halat çözmeyi, bu gibi şeyleri öğrendim. Ben bu işe başladığımda ufak yaşlardaydım. Eğitimim de vardı. Eğitimimi aksatmadım. Ben aynı zamanda ODTÜ'de okuyorum. İnşaat Mühendisliği bölümü son sınıf öğrencisiyim. Kısmet olursa inşallah e, bu yaza mezun olacağım. E, şimdi sizlere e, vinççilikte para var mı yok mu biraz bununla ilgili konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, vinççilikte eğer makine kendinizinse ve bir yerde operatör olarak çalışıyorsanız e, bu ikisi farklı dallar oluyor. Yani makine kendinizinse bununla ilgili e, fiyatlar farklı oluyor. Bir yerde operatör olarak çalışıyorsanız maaşlar farklı bir konunun içerisine giriyor. Şimdi ben bu videoda biraz size operatör maaşları hakkında e, konuşmak istiyorum. Çok da fazla bir engin bilgim yok bu konuyla ilgili. Çünkü ben hiçbir yerde e, operatör olarak çalışmadım. Ben hep kendi makinemizin üzerinde operatörlük yaptım, vinçlik yaptım. Ama e, biraz araştırma yaptım. Operatör abilerim var, onlara sordum. E, işte Facebook'ta bazı gruplar var. Vinç Operatörleri Derneği adı altında kurulmuş bazı gruplar var. Buraya işverenler operatör ilanı veriyor. İşte operatörler iş arıyorum diye ilanlar veriyor. Buralardan edindiğim bilgileri harmanladım. Kafamda ortalama bir fiyat oluşturdum. Bu e, fiyatı sizinle paylaşacağım. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Alacağınız maaş kullanacağınız makinenin tonajına, tonajına, tonajından tonajına göre değişiklik gösterir. Yani yirmi tonluk bir makinenin operatörüyle seksen tonluk bir makinenin operatörü aynı maaşı almaz. Ama e, ortalama bir fiyat söylemem beklenirse benden yirmi tonluk veya otuz tonluk bir makinenin operatörü, operatörü e, aylık ortalama on beş bin lirayla yirmi bin lira arasında para kazanır. Yalnız bu tamamıyla işverenin inisiyatifine kalmış bir durum. Tamamen e, işverenin e, operatörüne kaç para vermek istediğiyle alakalı bir durum. Yani serbest piyasa sonuçta. Bir, bir işveren e, daha insaflı çıkar. Hani iş, operatörün hakkı neyse o maaşı verir. Öbür işveren hani parayı çok seviyordur. Ona göre işte operatör maaşını biraz daha kısık tutar. Bu gibi faktörler söz konusu. Tamamıyla tekrar söylüyorum. Bunlar kesin rakamlar değil. İşverenin inisiyatifine kalmış bir durum bu. Alınan para, alınan riske değer mi? Biraz bunlardan bahsedelim. Ee, vinççilik mesleğinde kaldırılan malzemeler zaten genel olarak insanların elleriyle kaldıramayacağı malzemeler, insan gücüyle kalkmayacağı malzemeler olduğu için doğal olarak risk bir kere buradan doğuyor. Şimdi siz halat bağlamayı bilmiyorsanız, e, halatı nereden bağlayacağınızı bilmiyorsanız, her makinenin, her malzemenin bir halat bağlama şekli vardır, halat bağlama çeşidi vardır. Siz bunları doğru bir şekilde bilmiyorsanız, çürük çarık halat kullanıyorsanız zaten riskleri de siz kendiniz ortaya doğurmuş oluyorsunuz aslında. Bu risklerin sonunda da e, iş kazaları kaçınılmaz oluyor. Ölümler, yaralanmalar meydana geliyor maalesef.
Ve aynı zamanda benim düşüncem bir operatörün en önemli özelliği kullandığı makineyi hissedebilmesidir. Atıyorum siz bir makine, bir vinç kullanıyorsunuz. yirmi tonluk bir vinç. iki bom sürdünüz. Atıyorum on, kaldığınız malzemenin ağırlığı on bir, on bir ton. Şimdi bu yirmi tonluk makine iki bomda on bir tonu kaldırmayacağı aşikar. Siz bunu hissedemezsiniz ve makineyi zorlarsanız ya makineyi kırarsınız, ya arabayı devirirsiniz, ya halatı koparırsınız. Bu gibi kazalar kaçınılmaz olur. İşte aldığınız para bu alınan risklere değer mi, değmez mi? Ee, bunu operatörün kendi muhasebesine bırakmak gerekiyor biraz da. Risklerle ilgili, maaşlarla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Dilerseniz ilerleyen videolarda başımdan geçen iki ilginç hikayeyi size anlatabilirim. Bize iki defa konteyner çaldırdılar. Bu konteynerleri bize nasıl çaldırdılar size bunları anlatabilirim. Bu tarz videoların devamının gelmesi için e, kanala abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın, videolara like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.